Tekkart'ta kayıt linki nasıl oluşturulur? E, tekkart nokta com nokta tr sayfasına girdik. Kayıt ola bastık. Buradan bireysele geldik. Kayıt formu açıldı. Bakın şu adres çubuğunun olduğu, olduğu bölümde sağ tıkladığınızda orası mavileşir ya da tarayabilirsiniz mavileşmezse. Kopyala diyorsunuz. Kopyala dedikten sonra gelin e, eşinize ya da bir tanıdığınızın Telegram olabilir, WhatsApp olabilir, fark etmez. Sağ tıklayın, konuşma bölümüne yapıştırın bunu. Yapıştırdıktan sonra önce e, bir e, soru işareti, arkasından Q, Q harfi, küçük Q, arkasından eşittir'e basıyorsunuz. Eşittir'e bastıktan sonra kendi cep numaranızı ya da I D numaranızı yazıyorsunuz. beş yüz altı beş beş yüz altı beş yüz otuz bir seksen altı elli beş. Başında sıfır olmadan cebinizi yazdığınızda ya da bunu sildim. on altı benim I D numaram. I D numaramı yazdığımda artık bu link benimdir. Bunu gönderdiğim andan itibaren bu linkten giriş yapan kişiler benim referansımla kayıt olurlar. Peki I D numarasını nereden alacağız? Hemen şöyle bir sayfaya girelim. Giriş yap. tekkart nokta com nokta tr sayfama girdim. Girdiğim anda bakın ana sayfada müşterilerimiz de dahil I D numarasını buradan görebilirler. Bakın müşteri I D benim on altı yazıyor. Ee, buradan I D numaranızı görebilip onu görebilir, onu da kullanabilirsiniz.